Sevgili seyirciler, geçtiğimiz günlerde Çorum Valisi Sayın Ahmet Kara Osmancık'ı ziyaret etmişti. Tabi Osmancık'a gidince vatandaşlar valinin gideceği yerlerde önceden giderek valiyi beklediler. Vatandaş vali görmeyi özlemiş ya. Bir vali gelmiş elimize deyip hep beraber oraya gidiyorlar. Ve bir şekilde de valiye sorunlarını anlatırlarsa çözüleceğine inanıyorlar. Ve valiye sorunlarını anlatmaya çalışıyorlar. Şimdi buraya kadar her şey normal. Vatandaş uzunca bir süreden beri ilk defa bir halk adamı, bir vali görmüş. Vali de hazır ilçeleri de ziyaret ediyorken, oralara da geliyorken vatandaş hem valiyi görelim hem de derdimizi anlatalımın derdine düşmüş. Buraya kadar her şey normal. Esas bundan sonra başlıyor iş. Vali ile halkın buluşmasında bu korumalar var. Bir acayip bir şekilde vatandaşla valinin arasına girerek, önlerinde, yüzlerinde vatandaşa dönerek, valiye de sırtlarını dönerek vatandaşın valiye ulaşmasını engelliyorlar. Ha anladık kardeşim, büyük korumada vücut diliniz nasıl olmalıymış, yok işte bu pozisyonunuz nasıl olmalıymış falan iyi öğrenmişsiniz, tamam. Böyle olmalı pozisyon falan. VIP korumayı öğrenmişsiniz. İyi güzel de Çorum'da yaşıyoruz ya. Karşınızdakiler bir köyün sakinleri, yaşlı başlı insanlar, kadınlar, çocuklar falan. Ne bekliyorsunuz? Yani saldırıdan bulunacaklar. Arkadan birisi bir şey söylemeye çalışıyor. Böyle sus işareti yapıyor koruma efendi. Hemen önünde yaşlı bir amca var. Onu konuşturmuyor. Ya siz ne istiyorsunuz kardeşim bu vatandaşlardan? Bir halk tipi, halk adamı bir vali gelmiş. Siz valiyle halkın arasına girmeye kalkıyorsunuz. Bırakın, çekin kenara. Çorum burası, kimse saldıracak hali yok ya. Bir de bunlardan bir tane de emniyet müdüründe var. Emniyet müdürü böyle topluma açık yerlere gitmeden önce hani protokol sırası falan var ya, oraya oturuyorlar ya. Emniyet müdürünün oturacağı yerin arkasındaki koltukları boşaltmakla görevli. Koltuk korumacısı o da. Oraya birileri oturacağı zaman buraya oturamazsın, yasak. Niye? Emniyet müdürünün yakınları oturacak diye bir de sallama da bulunuyor. Şimdiye kadar hiçbir bu tür törenlerde, etkinliklerde emniyet müdürünün yakınlarını falan arkada görmedik ki. Kendince güya orada ayar veriyor. Ya kardeşim, Çorum'dasınız. Bir tane o kadar uzun bir zaman sonra bir tane halk adamı, halk tipi bir emniyet müdürü gelmiş memlekete. Bir tane alan adamı bir vali gelmiş. Bırakın da vatandaş bunlarla doğru düzgün ilişkisi, iletişimi olabilsin. Bırakın da emniyet müdürünün arkasına oturabilsin ya, ne olacak? Emniyet müdürünü mü yiyecek? Ne olur yani valiyle tokalaşırsa. 29 Ekim'di. O törende de yaptılar. Yaşlı bir amca elini uzatıyor. Bu koruma paşa Eliyle şöyle amcanın elini itiyor. Ne var kardeşim, ne olur yani? Valinin elini sıksa da olur. Zaten bu tür korumaların böyle artistlikleri yüzünden vatandaşla devletin arasında bu uçurum her zaman bunlar sayesinde açıldı böyle. Ve bunların yüzünden vatandaş devletle mesafeli oldu. Bunların yüzünden vatandaşın devlete bakış açısı olumsuza gitti hep. Ve bunların yüzünden vatandaş devleti hep ulaşılamaz gördü. Yani ne olacak şimdi? Vali Osmancık'a gitmiş. Vali 29 Ekim törenine gitmiş. Yaşlı başlı insanlar gelmişler. Kimi kimden koruyorsunuz ya? Ha bunları önceki salon adamı valilere yapıyordunuz. Yapın da onlar da zaten onu istiyordu. Halkla buluşmak istemiyordu. Vali Ahmet Karahan halkla buluşmak istemediğini hiç zannetmiyorum. Sizin sayenizde oluyor ne oluyorsa paşalar. Biriniz arka koltuk korumacısı, biriniz de vatandaşla valinin arasına girerek vatandaşın valiye ulaşmasını engelleyici diye bir görev mi var? Böyle bir görev tanımı var. Vallahi tebrik ediyorum. Çok güzel yapıyorsunuz. Ha, VIP korumayı öğrenmişsiniz. Tamam, anladık. Gidin başka yerlerde başkalarını korurken yapın. Ne diyelim, bu işleri çözeceğiz arkadaş. Bu işler böyle olmuyor. Hoşça kalın.